Selamünaleyküm arkadaşlar. Endonezya'dan hepinize merhabalar. Bugün Endonezya'da e, trenle şehirler arası yolculuk nasıl yaparım? E, bunun hakkında bazı bilgiler vermeye çalışacağım. E, öncelikle arkadaşlar e, tren garında şöyle gördüğünüz gibi otoparklar mevcut. Eğer motosikletiniz veyahut da e, aracınız varsa e, tren garında belli bir ücret karşılığında günlük motosiklet ücreti yedi rupi, e, mobil ücreti de on beş rupi falan herhalde. Otomobil ücreti de on beş rupi falan e, diyebiliyorum.
Mohon perhatian, kereta di jalur Gandaya dan Barat akan segera berjalan kereta api Jakarta.
E, günlük bir ücret karşılığında arabalarınızı buraya bırakıp e, park ederek tren yolculuğu yapabilirsiniz. Biletinizi öncelikle arkadaşlar online olarak e, internet üzerinden alabilirsiniz. Yani tren garlarında e, satış noktaları var ama satış yapmıyorlar. Size bir e, adres veriyorlar. Oradan online olarak e, biletinizi alıyorsunuz. Tren garına geldikten sonra arkadaşlar şöyle e, kamerayı çek. Tren garına geldikten sonra şöyle online aldığınız biletleri, bilgilerini, bilet numaralarını şu, şöyle makineler var. Şu makinelere yazarak ben daha önce e, yaptım arkadaşlar. O yüzden şu anda e, uygulamalı olarak gösteremiyorum. Şu makinelerden bilet numaranızı girerek otomatikmen şuradan biletinizi alıyorsunuz. Biletinizi aldıktan sonra e, şurada görevliler var. Şu görevliye e, biletinizi okutarak kapıdan girebiliyorsunuz. Biz daha önce almıştık arkadaşlar. Şöyle kapıdan geçerek şurada bekleme alanları var. Şöyle, şöyle bekleme alanları var. Şu bekleme alanlarında bekleyerek trenin, treninizin saatini bekleyebilirsiniz. Yemek yemek için alanlar var. Bugün de yağmur yağıyor şansımıza. Biz Java Timur bölgesindeyiz arkadaşlar. Java Timur'dan e, Java Timur Kertosono'dayız. Buradan Jakarta'ya seyahat edeceğiz arkadaşlar. Size biraz seyahat hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Şu anda e, geldik. Bekliyoruz. Tren garında dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, biletinizi aldıktan sonra terminaller var. Terminal iki, Terminal üç ve Terminal dört. E, biletinizi kontrol edin. Terminal kaçta gelecek? E, sizin treniniz terminal kaçtan hareket edecek? Onlara dikkat edin. Bazen e, aynı aynı anda iki tane e, tren gelebiliyor.
Siz mesela terminal e, biletinizi kontrol etmezsiniz. Direkt terminal birde beklersiniz. Halbuki sizin treniniz terminal ikiye gelecektir. Aynı anda biletlerin e, tren geldiği zaman e, siz yanlışlıkla terminal birdekine bindiğiniz zaman yanlış bölgeye gidebilirsiniz. Bu yüzden işte e, tren garındaki görevlilerden veyahut da işte biletinizden kontrol ederek sizin treniniz terminal kaça gelecekse ona e, dikkat etmeye özen gösterin. Ve terminal mesela ikiye tren geldiği zaman ona binmemeye e, dikkat edin. Veyahut da terminal üçe sizin biletiniz, e, treniniz terminal kaça gelecek, hangi istasyonda gelecek, hangi istasyondan binmeniz gerekiyor, onlara dikkat edin. Aynı havaalanlarındaki gibi terminaller var. Şöyle şeyleri, terminalleri de şöyle, e, şurası terminal bir. E, karşı tarafta iki tane terminal var. Sağlı sollu. E, bu taraftaki bize doğru olan taraftaki terminal e, iki, diğer karşı taraftaki olan da terminal üç. E, onlara dikkat edin. Bekleme alanlarınız hangisinde beklemeniz gerekiyor, ona dikkat edin ve saatinizi kontrol edin. Saat, o saatte treniniz geldiği zaman aynı o bulunduğunuz terminalden trene binebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda bir tane tren geliyor. Terminal üçün treni geliyor arkadaşlar. Tren muhtemelen Jakarta'dan geliyor. Surabaya. Tren Jakarta treni arkadaşlar. Jakarta'dan hareket ediyor ve Surabaya'ya gidiyor. Böyle tabii yol üzerindeki duraklardan yolcular alıyor. Bizim buradan da e, bizim burada inmek isteyen yolcular iniyor. Ve Surabaya'ya gitmek isteyen yolcular da buradan biniyorlar. Bizim trende bizim trenimiz Surabaya'dan gelecek arkadaşlar. Biz Jakarta'ya gidiyoruz. E, Surabaya'dan gelecek ve burada biz e, inen yolcular inecek. Benim Jakarta'ya gitmeye devam etmek isteyen yolcular da trene binecekler. Tabii yol üzerinde yine e, bazı bölgelerde e, durup yolcu e, indi bindisi olacaktır. Ha, aktarma yapmak isteyen mesela e, treni bir bölgeden olduğu bölgeye yoksa orada aktarma yapmak isteyen e, yolcular da var. Aktarma yapabilirler. Mesela inip diğer trenin oradan binip e, farklı bir bölgeye seyahat edebilirler arkadaşlar. Üç farklı e, tren var.
Ekonomi, e, normal ve business trenleri var arkadaşlar. Bunda zaten e, online olarak biletinizi aldığınız zaman bütçenize uygun olan e, treni seçebilirsiniz. Hani bütçeniz azsa ekonomiyi seçebilirsiniz. Normalse normal treni seçebilirsiniz. Eğer e, benim param var, hani rahatıma e, düşkünüm, rahat etmek istiyorum derseniz business treni seçebilirsiniz arkadaşlar. Business trende bildiğiniz koltukları yatak haline gelebiliyor. E, daha rahatlıkla seyahat edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, size bahsettiğim olay bu işte. Normalde bizim e, Jakarta treninin saati ama diğer tren geldi. Hani benim biletimin saati bu benim trenimdir diye e, binerseniz yanlış trene binebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden sizin treninizin hangi istasyondan kalkacağına dikkat edin. Normalde Jakarta treninin saati üç yirmi altı. Şu anda saat de üçü yirmi altı geçiyor. Yalnız üçü kırk bir geçe e, saatinde olan Argo Semeru treni geldi arkadaşlar. Bu da Surabaya Kupang Kartosono seyahat eden tren geldi. Bunlara dikkat edin arkadaşlar istasyondayken.
Tapi nanti kita gerbong tiga sih di.
İstasyondayken biletinizi online olarak aldıktan sonra arkadaşlar, daha sonra tren istasyonuna geldiğinizde check-in'inizi otomatik makinelerden yaptıktan sonra kapıdan geçerken kapıdan geçerken oradaki görevlilerden veyahut da biletinizden iyice hangi terminalden kalkacak treniniz, sizin treniniz hangi terminale gelecek, onlara dikkat edin arkadaşlar. Eğer onlara dikkat etmezseniz böyle işte benim saatim, bu tren benimdir diye atlarsanız trene yanlış şehire gidebilirsiniz. Bu yüzden treniniz hangi istasyondan kalkacağına iyice dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, çok şükür bizim tren de geldi.
Şimdi trene bindik. Aman aman. Ceyman. Ve bu taraf şöyle koltuklar. Hmm, önde.
Nggak tahu dah aku.
Evet, şimdi trenimize bindik arkadaşlar. Bizim tren normal.
Ini benar. Ini benar kan di sini?
Şöyle koltuklara da göstereyim.
Tanya dulu, Pi.
Şöyle koltuklar.
Gerbong tiga ini.
Ara mesafeleri geniş. Şöyle prizimiz var.
Oh iya, Pi, itu tiga, gerbong tiga.
Şöyle biraz da manzarayı göstereyim. Yağmurlu bir Endonezya günü. Evet, yolculuğumuza başladık. Hadi hayırlısı diyelim. Şöyle biraz trenin içinde göstereyim arkadaşlar. Şöyle koltukları geniş, rahat. Ayaklarınızı uzatabiliyorsunuz. Hatta biz çantayı bile buraya koyduk. Yukarıda yine bölmeler var. Biraz sonra içinden malzemeyi alıp oraya koyacağız. Böyle koltukların yanında prizler var arkadaşlar. Telefonlarınızı takıp şarj edebilirsiniz. Şöyle termosumuzu, çayımızı aldık. <laughs> Yolumuz uzun. Yaklaşık bizim bulunduğumuz bölgeden Jakarta'ya on saatlik bir mesafe var arkadaşlar. Yani bugün saat üç buçukta yola çıktık. Gece saat iki gibi falan Jakarta'da olacağız Allah'ın izniyle.
Pi, kita pindah di sini aja, Pi. Ngopi kan?
Bizim koltuklarda yer bulamadığımız için ayrı ayrı aldık hanımla koltukları. Şu anda koltuğun sahibi binmemiş. E, bindiği zaman yolcu e, değiştirme yapacağız. Yani koltukları değiştireceğiz onunla. Eğer biletinizi son güne bırakırsanız ya yer bulamazsınız ya çok pahalıya e, almış olursunuz. Bir yere trenle yolculuk yapacaksanız arkadaşlar e, yaklaşık üç gün önceden biletinizi alın. Online olarak Traveloka veyahut da işte Trap, e, o uygulamalardan üç gün önceden biletinizi online olarak alın arkadaşlar.
Çünkü çok fazla trenle seyahat e, olduğu için yer olmuyor yani. Adam mesela buradan biniyor, bir durak sonra inecek ama onun e, olmuş olduğu e, koltuk dolu olduğu için size satılmıyor yani. Belki yanınızda oturan insan e, iki saat sonra yolculuğu bitecek ve inecek, yanınızdaki koltuk boş kalacak. Ama o koltuk eğer bir sonraki durakta yolcu varsa doluyor yani tekrar. Evet arkadaşlar, Jakarta'ya geldik. Şu anda Jakarta'dayız. İstasyon Pazar Senin arkadaşlar. Şu anda çıkışa doğru gidiyoruz. Yaklaşık bulunduğumuz Jawa Timur Kertosono'dan Jakarta Pazar Senin'e kadar yaklaşık bir on beş tane durakta durmuşuzdur. Yaklaşık her saat başına bir tane durakta rahat durduk yani. Hatta bir saate de geç, bir saatten daha az bir sürede kırk beş dakikada bir tane durakta durduk. Sürekli her durakta yeni yolcular indirdiler, bindirdiler arkadaşlar. Yani her inen yolcuya tekrar yeni bir yolcu ilave oldu. Hiç boş koltuk kalmadı yani. Evet. Gece saat üçte Jakarta'ya treniyle Jakarta'ya ulaştık. Yaklaşık on iki saat bir yolculuğumuz sürdü. Gecenin saat üçünde şöyle bir Gecenin saat üçünde şöyle bir yoğunluk var. Burası da Jakarta'nın nasıl bir yoğunlukta olduğunu gösteriyor yani. Bir de hani giriş olsa normal diyeceğim. Hani trene giriş gece saat üç, bu saatte bu şekilde yoğunluk var yani istasyonda. Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Biraz buranın da yoğun olmasının nedeni eee, Jakarta'nın tam meydanında, tam merkezinde ol-, olması. Buradan Jakarta'nın her yerine, e, rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Tam merkezi bir konumda. Umarım faydalı bir, e, video olmuştur. Sizlere az da olsa yardımcı olduysam, e, ne güzel. Dikkat etmeniz gereken konularda biraz, e, yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur videom sizler için. Şöyle etrafı da göstereyim. Şöyle Hemen e, garın çıkışında krepler, gojekler şöyle hizmet veriyor. Kısaca yolculuk iyi geçti. Sadece biraz durak sayısı fazlaydı. Ben daha önce e, Jakarta'dan bulunduğum bölgeye otobüsle de seyahat etmiştim. Otobüste de hemen hemen on iki saat sürmüştü. Trenle de hemen hemen on iki saat sürdü. İkisinin de konfor açısından değişen bir e, yan yoktu. Sadece otobüste işte e, bir altı saat sonra bir mola verdiği zaman inip yürüyebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Trende yok da duraklarda yolcu aldığı zaman falan işte inip bir e, yürüyebiliyorsunuz. E, trenin içi zaten geniş, istediğin zaman yürüyebilirsiniz. E, eğer e, bütçeniz uygunsa en güzeli uçak. Bizim bulunduğumuz bölgeden havalanına gidip e, Jakarta'ya gelmek de hemen hemen yine aynı saate buluyordu. İşte iki saat önceden havalanına gitmek, oradan uçağa, burada havalanından gelip şey yapmak. Tabii biraz daha e, bütçenize e, uyarsa business paketi alırsanız trenle daha rahat edeceğinizi düşünüyorum. E, o en ucuz olan e, trenler var. Onlardan alırsanız e, rahat edemezsiniz. Bizimki orta e, halli bir trendi. E, orta ücretliydi. İyiydi yani. E, rahat geldi. Rahat geçti yolculuğumuz. E, İnşallah e, videoda size yardımcı olmak o-, olabilmişimdir arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Biz buradan da şimdi saat gece üç otele gideceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Endonezya'dan selamlar.